Para yok, nasıl mutlu olalım? <laughs> Evet. Şimdi Kuran-ı Kerim'de her olay, hayatınızın her saniyesi iki açıdan değerlendirilebilir. Bir, dünyaya göre değerlendirme. İki, Allah'a göre değerlendirme. Şimdi Kuran-ı Kerim'e bakalım, acaba bizi mutlu eden para mı? <laughs> Yoksa paranın dışında bir şey mi? Rad 28. Ellezîne âmenû ve tetmeînü kulûbum zikrillah. Elâ bi zikrillahi tatmeînel kulûb. İşte Allah Teala diyor ki onlar amenüdürler. Yani Allah'a ulaşmayı dilemişler ve kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain olmuş, doymuş, mutlu olmuş. Kalpleri ancak Allah'ı zikretmekle mutlu olur. Sevgili kardeşim, <laughs> sen yanlış biliyorsun. Para insanı mutlu etmez. Allah'ın zikri insanı mutlu eder. Bu dünyada herkes mutlu olabilir mi? 8,5 milyar insanın da hepsi mutlu olabilir. Sadece bir dilek. Bu dileği kalpten dileyecekler. Ondan sonrası zikir emri gelir sana, hem zikredersin. Ve o zikir seni en üst seviyedeki mutlu noktaya ulaştırır inşallah.